Yönetmenliğini Akan Setev'in yaptığı Saka Türklerinin kadın hükümdarı Tomris Hatun yakında vizyona giriyor. Filmde M.Ö. 6. yüzyılda yaşayan Türk tarihinin en büyük kadın hükümdarı ve savaşçısı İskit Türklerinin başbuğu Tomris Hatun'un hayatı ve mücadeleleri anlatılıyor. Pers Kralı 2. Kiros'un bozguna uğrattığı savaşla dünya tarihine önemli bir konum edinmiş olan Tomris Hatun'un hayatının anlatıldığı film çekimlerine 2017 yılının Aralık ayında başlanmıştır. Kazakistan Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev'in isteğiyle çekilen film, Türklerin Ergenekon'dan çıkış tarihi kabul edilen Bahar'ın Muştusu Nevruz Bayramı'nda gösterime girecekti. Lakin koronavirüs dolayısıyla film vizyon tarihi 28 Ağustos 2020 tarihi olarak değiştirilmiştir. Ünlü Türk hükümdarı Alper Tunga'nın torunu olan ve Sakaların anası olarak bilinen Tomris Hatun, kocasının vefatı ile devletin başına geçerek tarihteki ilk kadın Türk hükümdarı olmuştur. Saka Devleti Orta Asya'nın bir bölümü, Avrupa'nın doğusu ve Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuş bir Türk devletidir. Pers devletinin kurulmasıyla birlikte bu göçmen topluluğun varoluş mücadelesi başlamıştır. Tomris Hatun ılımlı bir politika izlemesine ve savaşa yanaşmamasına rağmen Perslerin Saka topraklarına ataklarının sonu gelmiyordu. Sakalar bu akınlar karşısında geriye çekilmekte, tarlaları yakmakta ve su kuyularına zehir koymaktaydılar. Bu stratejiyle başa çıkamayan ve kovalamacadan bıkan Pers hükümdarı Kiros ve askerleri sürekli geri dönmek durumunda kalıyordu. Bunun üzerine Kiros, Tomris Hatun'un kendisiyle evlenmesi halinde saldırılara son vereceğini bildirse de teklifi reddedildi. Tomris Hatun'dan aldığı red cevabı üzerine hiddetlenen ve büyük bir orduyla Saka topraklarına giren Kiros ordusunda eğitimli köpekler de bulunuyordu. Bu defa Tomris Hatun kaçmak yerine savaşmanın daha isabetli olduğunu gördü. Saka ordusunu toplayıp düşmanın birkaç kilometre yakınında mevzilendi. İki ordu arasına bir eğlence çadırı kurduran Kiros bu şekilde bir tuzak tasarladı. Tomris Hatun'un oğlu çadıra karşı atağa geçip birkaç Pers askerini öldürmeye başarsa da kendisi de ölmekten kurtulamadı. Haberi almasıyla büyük bir üzüntü yaşayan Tomris Hatun, Kiros'u kanla doyurmaya yemin etti. Bu yemini ünlü tarihçi Herodot tarafından da tarihe not düşülmüştür. Ertesi gün iki taraf çetin bir muharebeye giriştiler. Perslerin en iyi askerleri olan Ölümsüzler Birliği'ne karşın Sakalar özellikle ok atmadaki maharetleriyle biliniyorlardı. Savaş köpekleri onları durduramadı. Sonuç olarak çeşitli kaynaklarda Turan taktiği, kurt oyunu, hilal taktiği adı verilen Bozkır savaş stratejisiyle bu kanlı mücadeleyi Sakalar kazandı. Ölenler arasında Pers hükümdarı Kiros da bulunuyordu. Günümüz Türkçesi ile Tomris Hatun'un adı demir iz anlamına gelmektedir. Tomris Hatun rolü için 15.000 aday başvurdu ve bu adaylardan Almira Tursun seçildi. İlk Türk kadın hükümdar olarak tarihte adını yazdıran Tomris Hatun'un hayatını beyaz perdeye taşıyan Tomris filminin başrollerinde Almira Tursun, Adil Akmetov ve Erkebulan Dairov paylaşıyor. Peki sizce bu film tarihe ne kadar dokunacak? Yorumlarda yazarsanız sevinirim.